Merhaba. Her açıdan zor bir yılı geride bırakırken iki bin yirmi iki yılında insanlığa sadece ve sadece merhamet diliyorum. Hem kendi türüne hem diğer türlere karşı. Çünkü bu yıl çok kötü geçti her açıdan ve inanılmaz vahşet görüntüleriyle kapatıyoruz. Düşüncesiz insanların şiddet dolu olarak yetiştirdiği hayvanların verdiği zararların bedelini sokaktaki masum hayvanlara ödetiyoruz. Bu beni çok üzüyor. Ve iki bin yirmi iki yılında bu durumun devam etmesini istemiyorum. Bir insan cinayet işlediğinde bütün insanları öldürüyor musunuz? Nasıl isteyebiliyorsunuz? Bir sürü canın ölüm makinası barınaklara konup ölüme gönderilmesini nasıl isteyebiliyorsunuz? Türkiye'de sıcak, yumuşacık barınaklar var. Hayvanlara yemek veriyorlar da biz buna mı karşı çıkıyoruz? Biz ister miyiz sokaklarda telef olmalarını, acı çekmelerini? Ama ülkemizde böyle bir barınak yok. Keşke olsa ama yok. Bakım evi yok. Barınak sözü o kadar tepki çekiyor ki artık e, bizim e, aramızda. Çünkü barınak deyince sadece ölüm yuvaları geliyor aklımıza. Gördüğümüz kötü görüntüler geliyor. Hayvan sevmeyen insanların gizli gizli öldürdükleri, gece yarıları oradan alıp ormana attıkları yerler geliyor. Ve ben iki bin yirmi iki yılında insanlığa farkındalık diliyorum. Merhamet diliyorum. Lütfen kendimizden başkalarını da görelim. İnsanız, aklımızı kullanalım. Çözüm bulacak olan bizleriz, hayvanlar değil. Lütfen yeni yılda daha farklı bir pencereden bakalım. Yaşamın bir bütün olduğunu anlayalım. Bütün güzel insanlara, yüreği sevgi dolu olan, sevgi dolu olan, merhamet dolu olan insanlara iyi yıllar diliyorum.